Sevgili çocuklar merhaba. Videomuza hoş geldiniz. Bu video serimizde High Power Kids kitabından, Activity Book'tan çözümler yapmaya çalışacağız. Sizlere bu eğitim hayatınızda İngilizce konusunda dilimizin döndüğünce ifade edebildiğimiz müddetçe anlatmaya çalışacağız. Peki neler yapacağız? Bu kitabımızı adım adım High English demiş burada. High Power. Güç yükleniyor. Merhaba, güç mü demek istiyor artık. Evet, burada arkadaşlar şaka yapıyorum. Burada tek tek sizlerle hani bu kitabı adım adım takip edeceğiz. İşte burada tabi dinlemeleri yapabilir miyiz? Onu biraz sıkıntılı. Dinleme konusunda bakacağız. Elimizden geldiğince sizlere anlatmaya çalışacağız burada. Evet. Mesela burada neleri öğreneceğiz? Cevap, color. İşte pardon, burada Activity Dictionary olacak, sözlüğümüz olacak. Kelimelerin ne demek istendiğini, nasıl yazıldığını anlatmaya çalışacağız. Bu şekilde. Evet. Bunlar bakalım bir dakika. Mesela burada answer, cevaplamış, cevap vermek. Color, boya, yani şöyle kelime olarak boya anlamına da gelir, boyamak anlamına da gelir. Draw, çizmek, resim çizmek. Resim çizmek ama. Soru sormak, ask questions. Count, saymak, 1, 2, 3, bunları söyleyeceğiz. Fill, doldurmak, boşluğu doldurmak. Calculate, hesaplamak. Do the puzzle, puzzle yapmak. Find, bulmak. Yani bir şey sorduğunda bir bulmak. Circle, daire içerisine almak. Do the questionnaire, anket yapmak. Follow, takip etmek. Yolu takip ederek evi bulmak. Yani bu şekilde devam edeceğiz yani. Sizlere kelime olarak da evet aynen devam ediyoruz bu şekilde. Nasıl yapacağız peki? Bu işte bunları söyleyeceğiz. Devam ediyorum. Evet. Cümleler kurmaya çalışacağız burada hep birlikte. Soru soracağız. İşte cevap verme, işte yani bunları birlikte şeylerimiz olacak. Etkinliklerimiz olacak. Devam ediyorum. Evet.
İşte burada, evet, şimdi burada mesela her zaman olduğu gibi, diğer derslerde olduğu gibi işte sayıları öğreneceğiz. Selamlama, merhabalaşma, selamlama, greeting. Burada var mıydı? Greeting. Bunları öğreneceğiz. One, bir demek. Two, iki, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Good afternoon, tünaydın, öğleden sonra kullanılıyor. Bizde böyle bir şey var mı? Yok aslında. Ama bizde tünaydın diyoruz ama İngilizceden çeviri büyük bir ihtimal. Biz merhaba merhaba. Sabahları günaydın denebilir ama hep birlikte düşünelim. Hiç tünaydın diyor muyuz? Sınıfta dediğim için öyle. Mesela normal hayatta arkadaşlarıma tünaydın demedim. Çok sabahsa günaydın diyoruz biz. Öğleden sonra çok merhaba diyoruz genel itibariyle. Good evening, iyi akşamlar biz de kullanıyoruz. Good morning tabii ki kullanıyoruz. Günaydın. Good night, iyi geceler kullanıyoruz. Goodbye, hoşça kal, güle güle kullanıyoruz. Bye. Have a nice day, iyi günler. Tabii ki en çok bunu kullanıyoruz herhalde. Have a nice day. Kullanıyoruz yani. Başka? Nice to meet you. Tanıştığımıza memnun oldum. Bunu da diyoruz. See you soon. Yakında görüşürüz. Görüşmek üzere. Bye bye. Yakında görüşürüz demiyoruz ama biz. Görüşürüz. Hoşça kal diyoruz herhalde. Bu şekilde arkadaşlar en temelden kendimize de göre de yapmaya çalışacağız. Öğrenmeye çalışacağız. Tabi bu bundan sonra devam edeceğiz ama biz burada çok uzatmak istemiyorum. Yani gerçek şuradan itibaren devam edelim. Biz şunu da söyleyelim. Yani işte burada söyledik zaten bunları. Sırasıyla sayılarımız. Tabi İngilizce'de şu var. Biz şu anda hep Türkçe'de o yazılış ile telaffuz farklı. Hatta bazı telaffuzlar bize daha da zor. Arapça gibi düşünün yani. O sesi çıkarmak zamanla olacaktır. Tam olarak hani herhalde nasıl Fransızca'da biraz da gırtlaktan bazı şeyler söyleniyorsa İngilizce'de de bazı telaffuzlar çok farklı bize göre. Zaten bir yazılış olarak bu şekilde. Yazılışları görüyorsunuz. Okunuş olarak one. Tabi tekrar etmek gerekiyor. İlk defa gördüğümüz için ya da hani bizim için yabancı olan bir şey. Yani yeni bir dil öğreniyoruz. Yeni bir kültür öğreniyoruz. Dil sadece öğrenmek değil, kültürünü de öğreniyoruz. Nasıl konuşulduğunu, nasıl selamlaşıldığını, ne bileyim işte nasıl sorulduğunu. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Tabi burada 1, 11 farklı. 2, 12 benziyor. Benziyor bakın. Akılda tutmak için söylüyorum. 3, 13. Sonuna 13 demek için 13 getiriyoruz. 4, 14. Bakın burası direkt aynı. Teen getiriyoruz sadece. 5, bu fifth oluyor ama. 15. 6 aynı. 16. Akılda tutmak için söylüyorum. 7, 17, 8, 8, 18 aynı. 9, 19, 20, 10, 20 değişir. Bunlar tabii ki onun katları olduğu için değişecek. Good morning, günaydın. Good afternoon, tünaydın. Onlara göre direkt çeviri yapıyorum şu an. Good evening, iyi akşamlar. Good night, iyi geceler. Hello, have a good day. Merhaba, iyi günler. Ben en çok bunu kullanıyorum herhalde. What's your name? Spell it. Adın ne? Heceler misin? İşte söyleyeceğiz. Hi, have a nice day. Cevap olarak hello dediğinizde hi diyorlar. Bizde merhaba merhaba ama hello hello çok karşılaşması uygun değil. Birisi bize hello dediğinde ona hello diyebiliriz ama genel itibariyle tercih edilen hi. Have a nice day. İyi günler, merhaba, iyi günler. Aslında aynı şeyi söylemiş oluyor. Ama bu şekilde. Ya da hani hi, hello deniyor genelde. Artık hani fark etmez tabii nasıl kullan. Hello da merhaba demek, hi de merhaba demek. My name is Esra. E S R A. Yani bu tabii İngilizce olarak Esra şeklinde. Bunların hepsini öğrenmeye çalışacağız arkadaşlar. Dilimizin döndüğünce bir Türk olarak İngilizceyi anlatmaya çalışacağız sizlere. Çünkü belki bir İngilizceyi İngilizcesi, yani İngilizceyi İngiliz birisinden öğrenmek daha avantajlıdır. Ama biz bir kendimizi bildiğimiz için düşünüp sizlere anlatacağız. O yüzden inşallah yardımcı olmaya çalışacağız. Evet, devam edeceğiz bu şekilde. Bir sonraki derste kaldığımız yerden devam ediyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.